Tarafa gel. Ateşten gitme diyor.
Gözlerim yandı.
Bu tarafıma gel.
<laughs>
<laughs> Ya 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 ya.
Oğlum biz...
Git lan git, kış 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 kış. Abi kim attı buna bu kadar odunu?
Oğlum bu halini bir görse gülmekten ölür ya.
Aa su kaynıyor. He?
Yok bir şey.
Oğlum kim alacak lan? Yüzük çıktı amına koyayım. Şuna takayım. Kavga ediyoruz ateşle. Tabii kim kazanıyor? Ateş. Oğlum çekme lan. Çay kaynadı hadi.
Kaynadı mı? Bakalım.
Kaynadı.
Hmm.
Daha olmamış. Şu çubuğumu ver de şunu bir kalktırayım.
Şunları mı kaktırıyor? <laughs> Buyur.
Evet. Oğlum ne yapıyorsun lan? Video mu çekiyorsun?
Bu anı ölümsüzleştirmek istedim.
Kollarım yandı.
<laughs> Orada durursan yanarsın. Ben boş yere mi buraya geçtim?
Oğlum ateşe elinde